Talha cips koyuyorum. Ben gelene kadar cipsi yemek yok. Ben mutfağa gideceğim ve geleceğim. Sakın cipsi yemeyeceksin, tamam mı oğlum? Tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Tamam mı oğlum? Ben gelene kadar cipsi yemek yok. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ben gelene kadar cipsi hiç yemeyeceksin. Ben gelince yiyeceksin, tamam mı?
Esma!
Söz verdim bak, yemek yok.
Yemiyorum ki. Esma Sultan yiyor.
Ben gelene kadar yemek yok, tamam mı?
Tamam.
İşimi halledip geleceğim. Tamam mı?
Tamam. Hepsini koy.
Tamam, hepsini koyacağım ama sen ben gelene kadar yeme, tamam mı?
Esma Sultan hala yiyor.
Tamam.
Esma Sultan hala yiyor.
Ama o bebek anlamaz ki. Yiyor musun yoksa?
Hayır.
Tamam.
Sadece Esma Sultan yiyor.
Tamam. Sen yeme sakın, tamam mı?
Tamam.
Ben işimi bitirip geleceğim, tamam?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık. Hepsini doldur.
Efendim?
Hepsini doldur hemen.
Tamam, dolduracağım.
Ben hepsini yiyeceksin ama ben gelene kadar yemek yok. Ben gelince hepsini yiyeceğim, tamam mı oğlum? Tamam mı?
Tamam. Anne.
Efendim anneciğim.
Yine Esma Sultan yiyor.
Tamam.
Hepsini yap.
Orada bekle, gelme sakın. Güzelce orada bekle, tamam mı?
Ya, hemen gel.
Otur da bekle. Talha düzgün otur da bekle.
Tamam al.
Yemiyorsun değil mi oğlum?
Hı hı.
Yemiyor musun?
Hayır.
Hiç yemedin mi?
Hı hı. Hayır Esma Sultan.
Sadece Esma <laughs> ağzını. Ağzını niye öyle yapıyorsun peki? Ha? Hmm, böyle yaptın. Neden yaptın? Ha?
Hı?
Ha?
Şaka yapıyorum.
Ha?
Esma Sultan yedi.
Sen yemedin mi hiç?
Hayır.
Hiç. Bir tane bile yemedin mi?
Evet. Aa!
Hmm, ben kameraya çektim ama birazdan göreceğim.
Ne?
Kameraya çektim.
Aa.
Hiç yemedin mi?
Ne?
Yemedin mi hiç?
Hayır.
Hı?
Hayır.
Yedin.
Ne?
Yedin değil mi?
Hayır.
Yedin değil mi?
Evet.
İtiraf et hadi, yedin değil mi?
Evet hemen ama.
Hemen mi yedin?
Evet.
Ama ben sana yeme dedim.
Tamam şimdi yapmayacağım.
Daha bitti, kaybettin. Testi kaybettin. Bitti. Talha, sana şimdi cipsi koydum önüne. Ben mutfağa gidiyorum. Ben gelene kadar cipsten yemek yok, tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
Tamam. Yellow.
Ben şimdi mutfağa gidiyorum. Benim işim var. İşimi yapana kadar ben işimi yapacağım mutfakta, tamam mı? Ben gelene kadar cipsten yemek yok, tamam mı? Ben gelince yiyeceksin, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Ha, ben gelene kadar cipsten yemek yok. Tamam mı? Hadi bakalım. Ben gelince yiyeceksin, tamam?
Tamam.
Ben gelmeden yemek yok. Anlaştık mı?
Tamam ama dört tane yap. Dört tane yap.
Hiç yemeyeceksin, tamam mı?
Ama dört. Dört tane.
Dört ne?
E, e, dört tane yap dedim.
Tamam, sen ben gelene kadar yemek yok, tamam mı?
Tamam.
Ha.
Aa. Demeyeceğim. Ay. Etme. Ay.
Yerinden kalkma sakın.
Tamam.
Yerinden kalkma.
<laughs>
Niye oraya koydun?
Çünkü Esma Sultan almasın diye.
Alsın, bırak, o ne kadar yemek yok, tamam mı?
Tamam ama ben yemedim ki. Ay. Esma Sultan yemiyor.
Sen de yeme.
Tamam. Ee.
Ben gelmeden yeme.
Of gel lütfen. Of gel lütfen.
Talha yerinde otur.
Ha, tamam. Sadece
Yemek yok.
tamam yiyorum ki ama yemiyorum.
Hı.
Sadece yutmak. Anne yutmak ne olur?
Efendim?
Yutmak mı?
Duymadım.
Yutacağız mı?
Anlamadım.
Yutalım mı?
Yutmaya... Hayır, yutma.
Neden?
İşte yutmak da olmaz.
Neden?
Ağzına sürme, elini ağzına sürme, tamam mı?
Tamam.
Hı. Yiyor musun?
Hayır, Esma Sultan yiyor.
Yerinden kalkmak yok.
Tamam. Ne Neredesin? Anne neredesin?
Mutfaktayım.
Aa.
İşimi yapıp geleceğim.
Tamam. Mutfak orada mı?
Evet.
Tamam. Ama çocuk odası da orada. Sadece leise sein.
Yerinde oturuyorsun.
Dört tane istiyorum.
Geliyorum.
Tamam.
Gelmedim ama daha. <laughs> Yedin mi hiç?
Hayır.
Yemedin mi?
Bak.
Esma Sultan mı yedi?
Evet.
Tamam, yiyebilirsin artık.
Ay. İyi mi?
Hı hı, yiyebilirsin.
Kaybettin mi?
Yok, kazandım. Alkış sana. <laughs>
Ha.